Ben iş adamıyım. Benden sahtekarlarla beraber bir 10 milyon para istiyorlar benden. Ve bunun mahkemesindeyiz.
Kim yaptı bunu?
Taraflar. Merve Çetin'in getirdiği adamlar yaptı yani. Dava mahkemede isimleri geçen insanlar, bir de yanlarında tanımadığımız insanlar yani. Kameralar demek görmüyor buraları ki o bizi gösterdi, onlar bize saldırdı.
Kim talimat verdi dediniz?
Avukat. Biri bunlar dedi ama onlar deyince bize saldırdılar. Vurmaya başladı. Kadın bana vuruyor diye çığlıklar atmaya başladı. Bana vurdu vurdu. Beni gösterdi. Ve polisler buraya geldiğinde ilk önce bana vurdu deyip beni gösterdi. Bakın avukat, ben kimseye elimi kaldırmadım. Dedim kamera varsa burada görürler zaten. Ama kadın özellikle bana vurdu diyerekten kendini öne atıyor. Bizi gösteren, bize dayak attıran o kadın, avukat kadın. Tamam, tamam yavrum.
Var mı başka baş ağrınız?
Benim işte yok, yalnız işte bakma şeyleri. Farklı bir rahatsızlığım var.
Karşı taraf bir çete şeklinde bir örgütlenmeyle, yaklaşık bir 6-7 kişilik bir örgütlenmeyle, içerisinde maalesef meslektaşlarımızın da olduğu bir örgüt yapısıyla işbirliği içerisinde hareket edip müvekkilime karşı dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarını işlemişlerdir. Bununla ilgili Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşma beklerken yine farklı dosyalarla ilgili kendisine de yöneltilen husumetleri olduğu için karşı tarafın kendisini iki taraf birbirini koridorda gördü ve birbirlerine girdiler. Ben olayı ayırmaya çalışırken bana da dönüp vurmaya başladı İlyas Esen adlı şahıs. Zaten her duruşma çıkışında bizim kendisiyle yaklaşık bir 10-15 tane davamız vardır. Her duruşma çıkışında zaten beni tehdit ediyordu. Bugün tehdidinin gerçekliğe ulaştı tehdidi bugün, öyle söyleyeyim. Bugün beni göğsümden, kolumdan vurarak darp etti. Akabinde beni yakaladı ve tutup kavganın içine dahil etmeye çalıştı. Çünkü orada 3-4 kişi birbirine girmişti. Canımı zor kurtardım. Avukata, kadına yapılan bu şiddet bu raddelere geldi. Adliyenin ortasında bir kadın avukat bugün dövüldü. Ben gerçekten artık sözün bittiği yerde olduğumuzu düşünüyorum. Şu an şikayetçi oldum. Polis merkezindeyim. Ben avukatım. Ben örgüt yöneticisi değilim. Ben kimseyi kamçılayıcı bir merci değilim. Kaldı ki fiili kavgaya ve darp fiillerine şahit olan çevrede birkaç vatandaş daha var. Onlar da zaten ifadelerini verdiler.
Benim böyle bir yönlendirme yapmam hem hukuka hem vicdana hem olağan hayatın akışına zaten uygun değil. Zaten tanıklar da var dosyada. Beyefendi tamamen kendi kişisel düşünce ve kurgularını paylaşmış. Hiç herhangi bir temeli yok.